Bu videoda en çok kullanılan yerleşim widgetlarından birinden bahsedeceğiz. Container widget'ı. Container kapsayan, içeren, muhafaza eden kutu anlamına geliyor. Yani diğer widget'ları alan ve arayüzde tutan bir eleman. Web geliştirme yapanlar bunu div gibi düşünebilirler. Her zaman yaptığımız gibi önce Flutter dokümanlarına bir gidelim. Layout widget'larına geliyoruz arkadaşlar. Burada arayüz elemanlarının ekranda yerleşimini yapan widget'larımız var. Dokümanın hemen başında bakın layout widget'larını ikiye sınıflandırmışlar. Single child, multi-child. Ne demek bunlar? Tek çocuğu olan single child widget'lar. Mesela geçen dersteki uygulamada ekranda bir resim göstermiştik ve center kullanmıştık. Peki alt alta 5 resim göstermek isteseydik ne yapacaktık? O zaman center widget'ını kullanamazdık. Çünkü center widget'ına tek bir widget bağlayabilirsiniz çocuğu olarak. Widget ağacını düşünün. 5 resmi alt alta dizmek için çok çocuk atanabilen bir widget lazım bize. İşte bu multi-child widget'ları bu işe yarıyor ve bunları kullanmamız gerekiyor. Tabi sadece resim değil, text olabilir, ikon olabilir, işte bir input, user input form alanı olabilir, başka şeyler de olabilir. Yeri geldikçe bunlara da bakacağız. Container en çok kullanacağımız widgetlardan birisi ve şimdi tıklayalım buna. Şurada yazdığı gibi bu widget ile renklendirme, pozisyonlama ve boyutlandırma yapabiliyoruz. Burada güzel bir video var. İzleyebilirsiniz bunu. Container'ın yeteneklerinden bahsediyor ve birazdan biz de uygulamamızı yazarken bu özelliklere tek tek birlikte bakacağız. Container widget'ı ile ilk tanıştığınızda boyutlanması biraz kafa karıştırıcı oluyor. Onun için bu dokümana özellikle şu paragrafı eklediklerini düşünüyorum. Burada şundan bahsediliyor. Çocuğu olmayan container olabildiğince büyük olmaya çalışır. Widget ağacında bağlı olduğu widget'ın izin verdiği kadar tabii. Çocuğu olan bir widget ise onun boyutuna göre kendini ayarlar. Şunu demek istiyor. Hemen dönelim ve bunu görelim deneyerek. Burada ekranımızdaki scaffold'un arka planını lime rengi yapalım. Misket limonuydu galiba bu. Şu anda container'ın ne kadar yer kapladığını göremiyoruz. Çünkü rengi yok. Hemen ona bir renk verelim. Container'a geldik. İçine girdik. Kontrol boşluk tuşuna basınca property'leri geldi karşımıza. Renkle ilgili olan bakın çıktı. Color property'si var. Ve buna da beyaz bir renk atayalım. Kaydedelim. Ve hot reload çalışsın.
Bakın, her yer bembeyaz oldu. Demek ki container tüm ekranı kaplayacak şekilde genişledi. Dokümanda belirtildiği gibi. Çocuğu olmayan container olabildiğince yer kaplamaya çalışır. Öyleyse bir de diğerini görelim. Yani buna bir çocuk widget bağlayalım. Text ile Code Planet yazalım ve kaydedelim. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi text'in alanı kadar ufalttı kendisini ve pozisyon olarak da Flutter onu en başa yolladı. Çünkü biz ona pozisyonla ilgili bir bilgi vermedik. Yeri gelmişken burada size hemen başka bir widget'tan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki gerçekten ekranın en üstüne yerleştirmek istediğiniz bir widget var. Buradaki text gibi. Bunu ekranın en üstüne atmak istiyorsunuz. Fakat bazı telefonlarda bu köşeler yuvarlak olabilir. Veya sistem saati, işte Wi-Fi bağlantısı vesaire gibi bilgi görselleri olabilir. Ve bu durumda bu size sorun yaratır. Arayüzümüzün bu kısımlar harici güvenli bir bölgede oluşmasını sağlamak için Safe Area adında bir widget var. Flutter'ın ilgili videosu üzerinden göstermek istiyorum. Tüm cihazların ekranları dikdörtgen değil. Ayrıca ekranlarda değişik çentik dizaynları da var ve bunlar arayüz içeriğinizi engelleyebilir. Bunun için Safe Area widget'ı geliştirilmiş ve işin arka planında sizin için Media Query ile gerekli ayarlamaları yapıyor bu widget. Tek yapmanız gereken içeriği Safe Area widget'ı içine almak. Hangi yönlerden güvenli alana girmek istediğinizi de ayarlayabiliyorsunuz. Sağ, sol, alt, üst ne taraftan istiyorsanız. Ekip ayrıca Scaffold'un body property'sine atayarak kullanılmasını da öneriyor. Şimdi gelin bunu kullanalım. Yani önerildiği gibi biz de Scaffold'un gövdesinde bulunan container'ımızı Safe Area içine alalım. Hatırlarsanız bunun kısa bir yolu vardı. Widget üzerine geliyoruz. Alt Enter'a veya solda çıkan bu ampul şeklindeki yardımcı işarete basıyoruz. Wrap with new widget diyerek Safe Area yazalım buraya. Şimdi kaydettiğimizde ekranda görsel olarak daha güvenli bir bölgeye taşınacak widget'ımız. Bu widget çok kullanışlı bir şey. Her uygulamanıza kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, biz container widget'ımızın özelliklerini keşfe devam edelim şimdi. Şu anda container kendini text kadar sıkıştırdı. Kenarlarını biraz rahatlatalım bunun. Yani text ile sınırı arasında biraz boşluk kalsın. Bunun için padding property'sini kullanacağız. Padding property'sine değer atamanın değişik yolları mevcut.
Edge Insets sınıfının değişik kullanımları var. Şimdilik Edge Insets All diyerek her yönden aynı padding değerini verebiliriz. 16 yazalım örneğin. Rahatça görünsün. Şimdi bunu görsel olarak da görebilmek için Flutter Inspector'a gelelim ve şu tuşa basalım arkadaşlar. Bakın widget ile textimiz arasında her yönde eşit 16 piksel bir boşluk açıldı. Bunu 26 yapalım mesela. Tekrar bakalım. İşte gördüğünüz gibi oldu. Container'ımızın çevresinde boşluk bırakmak için ise margin özelliğini kullanacağız. Padding ve margin web geliştirmedeki şekilde yani. Bilmeyenler için hatırlatırsak padding elemanın sınırlarından kendi içerisine doğru boşluk yaratıyor. Margin ise dışarıdaki komşu elemanlarıyla arasında mesafe yaratmak için kullanılıyor. Buna da Edge Insets All diyerek 16 diyelim yine ve konteynerimizi görünmez bir çerçeve ile çevreledik gibi düşünün şimdi. Container'ımızın şeklinin illaki dikdörtgen olması da gerekmiyor. Bunun için Decoration adlı property'yi kullanabiliriz. Bu property'ye Box Decoration widget'ı atarız ve ilgili ayarları yaparız. Örneğin şekli için shape yazalım ve box shape nokta circle ile daire şekli verelim. Şu anda sağduyumuz bunu kaydedip ekranda yuvarlak bir kutu görmeyi umuyor. Fakat bize bir hata verecek arkadaşlar. Yine de devam edelim özellikle ve hatayı okuyup anlamaya çalışalım. Evet. Bakın şurada diyor ki aynı anda hem color hem decoration veremezsiniz. Bunu yapmak için decoration, box decoration içindeki color property'sini kullanın diyor. Peki deneyelim bunu. Yani önce şu color satırını açıklamaya bir alalım. Tekrar çalıştırayım. Evet, şimdi hata yok. Fakat renk de yok. Rengi de dediği şekilde verelim öyleyse. Şunu buradan kesip box decoration içine atalım. Burada size bir şey göstereyim. Herhangi bir satırın üzerinde iken o satırı olduğu gibi kesmek için seçmenize gerek yok. Sadece CTRL X'e basmanız yeterli. O zaman imlecin üzerinde bulunduğu satırı olduğu gibi kesebilirsiniz. Şuraya gelelim ve CTRL V basarak yapıştıralım ve çalıştıralım. Süper, şimdi çalıştı. Gördüğünüz gibi Flutter bir hata verince size olabildiğince yol gösteriyor. Verilen hatayı okuyup anlamaya çalışmalı ve gerekirse kopyalayıp internette araştırmalısınız. %99 ihtimalle aynı hatayla birisi karşılaşmış ve internette aratmıştır.
Burada bir şeye daha dikkat etmelisiniz. Padding'i yoruma alıp hot reload yapalım. Bakın, dairenin boyu text'in yüksekliği kadar oldu. Container kendini o kadar küçülttü ki text'i alamadı bile, çevreleyemedi bile. Bunu da görmüş olun istedim. Önce container'ı tekrar dikdörtgen yapalım. Ve kenarlarına da biraz radius vermek istiyorum. Bunun içindeyken Ctrl Space basınca Border Radius adlı bir property çıkıyor karşımıza ve Border Radius Geometry sınıfından bir atama istiyor. Yazmaya başlayalım ve bakın circular diye bir şey çıktı. Yani dairesel. Ve içine de double bir sayı istiyor. Radius olarak buraya da 16 verelim. Kaydedelim. Hot reload çalışsın ve bakın köşeleri yuvarladık. Ayrıca alignment diye bir property'si daha var. Bunu kullandığımızda da widget çocuğunu içinde merkezine, işte dibine, dipte sağ tarafa, üstte sol tarafa gibi konumlayabiliyor. Biz mesela sağ dibe almaya çalışalım ama fakat bunu kullandığımız an container kısıtları dahilinde ekranı dolduracak şekilde tekrar genişliyor. Bunu da tekrar boyutlandırmak için container'ın genişlik ve yüksekliğini width ve height property'leri ile tekrar belirtmemiz gerekiyor. Veya burada constraints kısıtlamalar property'si ile box constraints widget'ını da kullanabiliriz. Fakat bu derinliğe şimdi burada girmeyelim. Ama ana konudan fazla sapmak istemiyorum. Son olarak transform property'sinden bahsedelim. Bu özelliği kullanarak container'ımızı ekranda döndürebiliyoruz. Yazınca zaten bakın matrix 4 atanmasını istedi kendisine. Bunu yazmaya başladığım anda bakın bunun rotation z adlı bir metodu var. Bunu kullanacağız. Şu şekilde bunu kullanabiliriz. Buraya da radyan cinsinden açı veriyoruz. Ona dikkatinizi çekeyim. Derece olarak kullanmıyoruz yani. Çalıştırdık. Evet. Buradaki tek sorun tabii dönme efektini container'ın sol üst köşesinden vermesi. Bunu merkezden yapmak için container'ın transform property'sini kullanmayacağız. Bunu yoruma alalım. Flutter'da her şey widget demiştik arkadaşlar. Bunun için de transform widget'ını kullanmamız gerekiyor. Döndürmek istediğimiz elemanı transform widget'ı ile sarmalıyoruz.
Container'ımızı daraltalım rahat çalışmak için ve wrap with widget diyelim. Transform yazalım. Bunun iki property'sini kullanmamız gerekiyor. Birincisi transform ve az önce kullandığımızın aynısını yazacağız. Şimdi bu şekilde çalıştırırsak az önceki etkinin aynısı olur. Fakat şimdi dönme eksenini merkeze verebilirim. Bunu da alignment ile yapacağız. Alignment, fractional offset, center atamasını yapalım. Kaydedelim. Evet, süper. Bakın şimdi merkezi eksen alarak döndürdü container widget'ını. Peki şöyle bir şey yapmak isteseydik. Yani container'ımız düz dursun bu kutu ama içindeki text böyle eğimli dursun, dönsün bunun gibi. Lütfen şimdi videoyu durdurup bunu kendiniz yapmayı deneyin. Sonra birlikte bakalım. Evet, döndürmek istediğimiz eleman text widget olduğu için bu widget'ı transform ile çevrelememiz lazım önce. Bu durumda transform'u önce şu container'ın çevresinden sileceğiz. Bakın bunu yapmanın da hızlı bir yolu var. Onu göstermek istiyorum. Transform üzerine gelip yardımcı ampule geldiğinizde Remove this widget çıkıyor. Buna tıkladığınız an bu widget ve ilgili tüm parametreleri widget ağacından siliniyor. Şimdi biz text'i transform içine alalım. Alignment ile dönme eksenini merkeze alalım. Transform ile de dönüş değerlerini atayalım. Evet, işte böyle. Evet, şu şekilde çalıştı. Container konusunu şimdilik kapatmadan Edge Insets All sınıfının diğer kullanımlarına da hızlıca bakalım. Edge Insets All'dan bahsetmiştik. Elemanın her dört yönünden aynı mesafeyi vermemize yarar. Eğer sadece belirttiğimiz taraflardan mesafelemek istersek Edge Insets Only diyoruz ve bunun hangi yön olduğunu belirtiyoruz. Örneğin sadece soldan ve üstten mesafeleyelim.
Edge insets simetrik ile dikey veya yatay mesafeleme yapabiliriz. Bakın şu şekilde. Önce vertical ile dikey mesafeleme verelim. Şimdi bir de horizontal ile yatay mesafeleme verebiliriz. Dört yöndeki mesafeyi hızlı şekilde spesifik olarak atamak için ise Edge Insets from LTRB kullanabiliriz. Sırasıyla sol taraf için bir değer, tab'a basarak ilerleyelim. Buraya üst, top, sonra sağ, sonra alt için değer verebiliyoruz böylece. LTRB de zaten left, top, right, bottom kısaltması. Aklımıza buradan hemen gelebilir. Şimdi bu dersi burada bitirelim. Sonraki videoda birden fazla çocuk, children bağlanabilen column ve row widgetlarını kullanarak nasıl sütun ve satırlar ile arayüz yaratabileceğimize bakacağız. Görüşmek üzere.